Herkese merhabalar arkadaşlar. Gülsüm Mutfağı Anne Yemeklerine hoş geldiniz. Bugün bir domates çorbası yapacağım. Uzun zamandır yemek yapmıyorduk. Şimdi güzel bir tarifle bir güzel domates çorbası yapalım. Hemen malzemelerimi göstereyim. Malzemelerim 3 adet domatesim var. 3 adet de salça biberim, kapya biber yani. Onları doğradım. Güzel, gelişi güzel doğradım onları. Onları şimdi domateslerimi, doğradığım domateslerimi ocağıma açacağım. Şöyle şu şekilde koyacağım. Yağsız bir şekilde. Bunları kısık ateşte biraz kavuracağım. 3 adet domates, 3 adet salça biber yani kapya biber. Şimdi öbür malzemelerimi göstereyim. İçine ilk başta 1 yemek kaşığı salça koyacağım. 1 yemek kaşığı tereyağı koyacağım. Tereyağı koyuyoruz normalde ama tereyağını ben biraz dokunduğu için yiyemiyorum. Bundan koyacağım. O yine bu biraz daha hafif olur diye. 1,5-2 yemek kaşığı kadar unum var. Yeteri kadar tuzum var. Kırmızı biberim var. Karabiberim var. Ayrıca böyle sonra büyük tencere koydum. Şimdi bu domateslerim burada kavrulduktan sonra bunları blenderda bir güzel çekeceğim. Bunları ayrı kavuruyorum ben. Çünkü o çiğ tadı olmasın diye. Güzel siz isterseniz fırında da közleyebilirsiniz. Hemen şöyle yeniden göstereyim. Karabiber, pul biber, tuz, un, yağ, salça. Sonra hepsini bu tencerede hepsini birleştireceğim. Bunu da yapacağım. Şimdi domateslerimle biberlerim kavrulmaya başladılar zaten. Kapağını da kapatalım. Şöyle kapağını da kapatayım. Bu kısık ateşte biraz böyle pörsüyene kadar kavrulsun. Ondan sonra blenderdan çekelim. Sonra öbür unumuzu falan kavurduktan sonra hepsini birlikte birleştireceğiz onları.
Evet arkadaşlar, domatesimizle biberimizi kavruklamıştım. Ondan sonra videoya bir ara vermiştim. Tekrar birleştirecektim. O videoyu da çektim. Hatta çorbanın nasıl yapıldığını. Telefonumda bir sorun oluşmuş. O videoyu kaydetmemiş. Ben de yeniden bu bölümünü yeniden çekeceğim. Ve öbür videolarla birleştireceğim. Şu an yağımı aldım. 2 yemek kaşığı. Tekrar sil baştan yapıyorum yani. 2 yemek kaşığı yağımı aldım. Şimdi un da koyacağım içine. 2 yemek kaşığına yakın un koyacağım. Şöyle. Ve yapılış bölümünü çorbanın çekmiştim güzel bir şekilde. Telefonum kaydetmemiş. Bu bölümünü yeniden yapıyorum. Öbür videoyla birleştirmek için. Gördüğünüz gibi. Hatta öbür tencereyi de göstereyim. Hatta tadı çok güzel olmuştu. Bu yaptığımda artık onunla birleştireceğim. Unumu çok kavurmuyorum. Çok da yanık tadı olmasın. Şöyle. Evet arkadaşlar, salçasını da koydum. Dediğim gibi öbür video benim mahvolmuştu. Ortasında çektiğim video. Videoları ara ara çekiyorum böyle. Sonra birleştiriyorum. Onda sorun oluşmuş. Video simsiyah açmadı. Şimdi unun biraz kavrulduktan sonra salçasını aldım. Üstüne domates sosumu dökeceğim şimdi. Sosumu da döktüm. Tekrar yaptım. Bunu da evvelsi gün yapmıştım. Bunun da videosunu ayrı çekeceğim. Domatesle biberi kaynatıp güzel bir salça gibi sos elde edebiliyorsunuz. Şu an ondan kullanıyorum. Şimdi buna bu bölümde ilk önce soğuk su dökeceğiz ki o içine kavurduğumuz un topaklanmasın diye. Ben öbür çorbama da 5 bardak dökmüştüm. Buna da aynı şekilde dökeceğim. 5 bardak su dökeceğim. Evet, suyumu da döktüm arkadaşlar. Gördüğünüz gibi kıvamı da bu şekilde oldu. Bunu zaten blenderda çektiğimiz için hiç şeye gerek yok. Süzgeçten de geçirebilirsiniz. O tercih meselesi ama öbür videoyu da çok, bu aradaki videoyu çok güzel ayrıntılı çekmiştim. Kısmet artık yeniden bu bölümünü yeniden çekiyorum. Ziyan olmasın o baştaki çektiklerim videolarım diye. Şimdi şöyle çok az bir biber, bayağı acı çünkü. Şu kadar yetecek.
Çok az da bir karabiber. Osman oğlum da çok az acıyı pek yiyemiyor. Az az atıyorum o yüzden. Şöyle. Tuzunu da artık damak tadına göre atarsınız. Öbür videoyla birleştireceğim bunu da. Zaten kavrulma işlemlerini falan hep yapmıştım. Domatesli biberi ayrı tencerede yağsız şekilde kısık ayarda kavurdum. Eğer ki öyle yaparsanız çok lezzetli oluyor. O çiğ tadı olmuyor. Gördüğünüz gibi yine güzelce oldu çorbam. Şimdi bu videoyu da öbür videoyla birleştireceğim. Videomuz devam edecek. Telefonun azizliğine uğradım. Buna 5 su bardağı su döktüm böyle. Çok kıvamında oldu. Eğer daha koyu severseniz az dökebilirsiniz. Biraz daha cıvık seviyorsanız suyu size kalmış artık. Ama bana 5 bardak bu yaptığım ölçüye tam geldi su. İçine de zaten üzerine de kaşar peyniri, küçük kızarılmış ekmekler, onlarla tüketebilirsiniz. Evet, çorbama tam 4 su bardağı su kattım. Kıvamını görüyorsunuz. Eğer ki koyulursa biraz daha katarım ama güzel, kıvamı güzel oldu. Şöyle baharatını siz acı severseniz acı atabilirsiniz. İsteyenler sarımsak da koyabilir. Ben şimdi sarımsak koymadım. Bunu kaynatıp üstüne kaşarla ya da kurutulmuş küçük küçük dilimlenmiş ekmeklerle servis yapabiliriz. Çorba pişsin, zaten son halini de göstereceğim. Şöyle görüyorsunuz. İsteyen bunu süzgeçten de geçirebilir ama gerek yok, blenderdan çektik çünkü. Evet arkadaşlar, çorbamız pişti. Gördüğünüz gibi kıvamı. Zaten domatesle biberi ilk önce kavurduğumuz için bir 10 dakika falan kaynatmamız yeterli. Kıvamı da çok güzel oldu. Tabağımı da aldım kaseme. Üzerine de kaşar atacağım. Attım biraz ama şöyle kaşarı da attık. Afiyet olsun bize. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Videolarımıza like atmayı unutmayın. Şöyle göstereyim. Çok teşekkür ederim herkese. Yeni gelen abonelerimize de hoş geldiniz diyoruz. Herkese iyi akşamlar diliyorum.